Tuvalet adabı. Sual: Tuvalet adabı nelerdir? Cevap: 1. Tuvalete girerken Eûzü Besmele çekilip Allahümme inni eûzü bike minel ubsi vel habais duası okunur. 2. Tuvalete girerken elinde Allahü Teala'nın ismi ve Kur'an-ı Kerim yazılı bir şey bulunmamalı. Cepte veya kapalı olursa mahsuru olmaz. Boynunda Allah yazılı kolye bulunmamalı. Varsa bluz içine koymalı. 3. Tuvalete uygun şekilde kaplanmış muskayla girmek caizdir. 4. Tuvalete sol ayakla girip sağ ayakla çıkmalı. 5. Tuvaletten çıkınca Elhamdülillahillezi ezhebe anil eza ve afani duası okunmalı. 6. Tuvalette konuşmamalı, çok oturmamalı, gazete falan okumamalı, şarkı söylememeli, sigara içmemeli, sakız çiğnememelidir. 7. İstincadan yani taharetlendikten sonra hemen örtünmeli. 8. Tuvalette abdest bozarken önü ve arkayı kıbleye getirmemeli. 9. Pisliği parmakla alıp eli yıkamalı. En sonunda kalan pislik varsa onu da suyla yıkamalı. 10. Erkekler istinca yaparken arkadan öne doğru, kadınlarsa önden arkaya doğru yıkamalı. Böylece ön avret yerine pislik bulaştırılmadığı gibi tahrik edilerek şehvete de sebep olunmaz. 11. Taharetlendikten sonra bezle kurulanmalı. Bez yoksa tuvalet kağıdıyla kurulanmak caiz olur. Bu kağıtlar o maksatla imal edilmiştir. Başka kağıtları kullanmak mekruh olur. 12. İstincadan yani temizlendikten sonra iç çamaşırına bir miktar su serpmeli. Böylece çamaşırında yaşlık görünce idrar sanmamalı. Bu benim döktüğüm su diyerek vesveseye kapılmamalı. 13. Temizlendikten sonra erkekler istibra yapmalı. Kadınlar istibra yapmaz. İstibra, idrar kanalında idrar bırakmamaktır. İstibra yürüyerek, öksürerek veya sol tarafa yatarak yapılır. 14. İstibra yapılmadan tuvaletten çıkılırsa, idrarın çıkma ve çamaşıra bulaşma ihtimali olacağından, tuvaletten çıkmadan önce idrar deliğine arpa büyüklüğünde bir pamuk konularak idrarın dışarı çıkması önlenmeli.
15. İstibra yapılarak idrar kalmadığının anlaşılmasına, kalbin mutmain olmasına istinka denir. İstinkadan sonra artık abdest alınabilir. 16. Avret yerine ve necasete bakmamalı, tuvalete tükürmemeli. 17. Tuvalette elbiseye idrar sıçratmamalı. Bunun için mümkünse ayrı bir pijama, eşofman kullanılmalıdır. Tuvalete özel pijamayla ve başı örtülü olarak girmek müstehaptır. 18. Tuvaletten çıkınca elleri yıkamalı. 19. Hiçbir suya, cami duvarına, mezarlığa ve yola abdest bozmamalıdır. 20. Su bulunmazsa taş ve benzerleriyle taharetlenmek de su yerine geçer. Sual: Tuvalete erkeklerin de kadınların da başı kapalı girmeleri müstehap mıdır? Kadınlar eşarp yerine boneyle girse uygun mudur? Cevap: Evet, tuvalete başı kapalı girmek müstehaptır. Kadınlar boneyle girse yeterli olur. Sual: Klozeti kullanmam daha rahat oluyor. Normal tuvalet yerine klozeti kullanmamda bir mahsur olur mu? Cevap: Rahat taharet alınabiliyorsa, üstümüze necaset sıçratılmıyorsa mahsuru olmaz. Ancak alaturka denilen normal tuvaleti kullanmak tıbbi yönden de çok faydalıdır. Necaset kolay temizlenir. Üste pislik sıçrama durumu daha azdır. Necaset tam boşaldığı için idrar kesesi ve bağırsaklar rahat eder, necaset geçtiği yollarda kalmaz, dışarı çıkar. İdrar yolları kalın bağırsak gibi organlardaki hastalıkların Müslümanlarda neden çok az olduğunu araştıran yabancı tıp adamları, sebebinin klozet kullanmadıklarından dolayı olduğunu tespit etmişlerdir. Özellikle prostat, idrar yolları hastalıkları erkekler için çok sıkıntı verici, aile saadetini etkileyen hastalıklardır. Ayakta da idrar yapmamalı ve sağlığa en uygun olan yolu seçmeli. Sual: Hiçbir suya abdest bozmamalı deniyor. Klozet içindeki sular da buna dahil midir? Cevap: Hayır, klozetteki su buna dahil değildir. Orası zaten abdest bozma yeridir. Abdest bozulması uygun olmayan sular, insan veya hayvanların içtiği yahut insanların kullandığı sulardır. Bunlar da ırmak, çay, göl, gölet, havuz ve su birikintileridir.